Bütün etlerim, kemiklerim, her yerim sızlıyor. Sanıyorum çarşamba yağmur altında bisiklete bindiğim ve cumada e, biraz rüzgar aldığım için olacak. Vücut da ham. Kendini bir türlü toparlayamadı. Cumartesi hiçbir şey yapmayalım dedim. İyice dinleneyim. Çünkü pazar çok güzel bir tur vardı. Eda böyle birkaç arkadaşını topladı. Dedi ki gidip Elif Ana'da gözleme yiyelim. Pazar günü o tura çıktım. Ama e, sanıyorum performansımı da biraz zorladım. O yüzden şimdi biraz acısını çekiyorum. Gelin bakalım pazar günü neler yapmışız. Bodrum çıkışlı turlar olduğu zaman yakadan benim buraya gelmem aşağı yukarı kırk dakika falan sürüyor. Yaklaşık on iki kilometre gibi mesafe var. Bu da bana ısınma şansı veriyor. Zira buraya gelip hiç ısınmadan yola çıkmaktansa ki yokuş başını tırmanacağız. Bu arada Bodrum Bisiklet'in pimpon salonu da hizmete girmiş. Dün de e, turnuva varmış galiba. Bodrum'da pimpon da çok seviliyor bisiklet kadar. Takımlar var ve kıyasaya rekabet yapılıyor. O yüzden Bodrum'a gelirseniz pimpona da bekleriz. Sadece bisiklete değil. Bu arada bugünkü etabı biraz Eda'ya soralım.
Günaydın abi, hoş bulduk.
Rotayı söylüyorum.
Evet.
Kademeden Yalı Çiftlik, Yalı Çiftlik, Taş Kahve, Taş Kahve'den de Elif Ana Gözlemeci. Ben de gitmedim daha önce ama sonrasında da e, mecburen e, öğlen, öğleden sonra rakısı. Yani böyle bu taraflara gelelim, hava çok güzel olacak dediler.
Yani sabah çok çiğ yağmış onun şeyi ya.
Bir serinlik var. Onun serinliği.
O kadar çiğ normal yani. Ben de Sapak'tan Milas'a doğru ayrılayım.
Milas'a mı gideceksin? Yok. Ha.
Yani Milas'ın girişine kadar gideceğim.
Okey.
Şubat fonduyu yapalım bugün.
Benim hoşuma giden şeylerden biri de e, bisiklet turuna çıktığın zaman ki bağımsız olarak sola çıkabilirsin, kimse yanında istemiyor olabilirsin. Birlikte bindiğim, bisiklet bindiğim arkadaşlarımın hiçbiri bana beni niye aramadın diye hesap sormaz. Bu insana çok iyi gelen bir şey. Sen mesela çıkmışsındır, bir kırk kilometre yapmışsındır. Mesela bugün aramızda değil Seçkin. Annesi ve kardeşi geldiği için. Ama mesela Seçkin yolda çıkar, seni mesela bir yerde yakalar, dönüşte eşlik eder. Eda aramasa bile mesela ben yolda rastlasam onlara takılabilirim. Nereye gidiyorsunuz? Kahvaltı, hadi ben de geliyorum. Bu muhteşem bir şey. Muhteşem bir özgürlük. Lüks. Böyle arkadaşlarım olduğu için mutluyum valla.
Dizlerimde dermanım yok.
Gözüm yaşlı, silenim yok. Hasret kaldım, dindiren yok. Bekler oldum.
Ben kimyon yerim abi dedi. <laughs> Pardon, kimyon değil, tarçın. Ne yapacaksın dediler. Tarçın yiyeceğim dedi. Dediler yani nasıl? İşte tarçın yiyor. Elinde yarım kiloluk tane tarçın poşeti var. Bir poşet tarçın. Dolu.
E onu nasıl onay vermişlerdi acaba?
Şimdi çocuk işte sonuçta şey yani saçmalık ya. Millet de bu saçmalıkları seviyor. Hatta hatırlasanıza bir tane tip vardı. Ne yapacaksın dediler. İşte dans edeceğim dedi. Ne, ne yapacaksın dans? Yardıracağım dedi. <laughs> Yardıracağım dedi abi çocuk. Bu çocuk yarı finale kadar yükseldi. Çocuk çıkıyor sahnede. Müzik açıyorlar. Dans falan yok. Sanki şey gibi işte sekiz tane bir arada mix bir hap almış gibi.
<laughs> Yardırıyor.
<laughs> Eller kollar dans salak salak yuvarlanıyor, zıplıyor, hopluyor falan. Hiçbir şey yok. Yani ne bir ritmik bir şey var.
Ne estetik var.
Hiçbir şey yok. Ama ne oluyor? İzleyiciler yarılıyorlar gülmekten. Ve herkes hani o devam etsin falan falan. Abi yarı finale kadar çıktı bu çocuk.
O da hep o dansla mı çıktı oraya kadar? Yani başka bir şey yapmadı.
Ya yok işte. Her, sürekli yeni, başka bir müzikte saçma sapan oradan oraya koşturmalar falan.
Hep aynı.
Çıktı tip işte tarçın yiyeceğim diye. E dediler hadi izleyelim bakalım ne yapacaksın.
Çubuk mu?
Açtı. Hayır hayır toz tarçın yarım kilo. Açtı abicim poşeti. Avuç avuç. Böyle tarçını alıyor, yutuyor, ediyor, su, göz, her yer tarçın. Poş, poşeti bitirdi, attı poşeti. Hani bir, bir, bir şey yapmıyor ki ya. <laughs> Böyle bakıyor. Dediler bunlar ne yapacaklarını bilemediler. Hani X falan veriyorsun ya zor. E, dediler <laughs> tamam yedin afiyet olsun.
Nasıl bir yetenek bu?
<laughs> Ya sana biz zaten oy vermeyelim. Sen gez daha sonra tekrar gel falan diye çocuğu yolladılar.
Gönder gönder.
Var var. Otlu.
Ver tabağı versene.
Tüm tabaklar boş.
Paketleri almadık da.
Dur dur, paketler çıkacak daha. Acele etme.
Bekle bekle.
Yollar, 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 yollar.
Yalı çiftlikten bu tarafa hiç pedal kesmeden de, e, deve güreşi yokuşunda biraz düşük tempoyla da olsa çıktım. Sanıyorum iyi bir derece yaptım. Şimdi arkadaşlarımı bekliyorum. Ama nefes nefese kaldım. Son birkaç turdur zaten izlediğim o. Ki daha önce de söyledim. Coka bitmiş diye bir videom da var. Kondisyonum yeni yeni açılıyor. Bir de Hani İstanbul'da da belki bisiklete bindim ama katlanıra. Ee, bu kadar ara verdikten sonra ana bisikletinin selesine alışmak da güç. Biraz ağrılı oluyor. Ama az kaldı. Yani birkaç turdan sonra eski neşeli formuma kazan e, eski neşeli formumu kazanırım. Bodrum'a bir şey kalmadı. Zaten yokuş başındayız. Işıklardan sonra aşağı ineceğiz. Sonra küçük bir program var. Onda çok katılsam mı katılmasam mı emin değilim. Sonunda bir duble rakı var çünkü. Zira Bodrum'dan sonra da bir on kilometrede eve var. Oh, başım dönüyor o kadar. Nefes nefese geldim yani. Aşağıda görüşürüz.
Senden önce yaptım birim.
Tamam, şimdi bunu da üstüne açtık mı? Yalnız üstü pis kalmış geçen seferden. <laughs> Hiç ben tabii sarhoş gittiğim için eve her seferinde aklıma gelmemiş yani şey yapmak.
Bitez sahile indik. Az evvel dediğim gibi hani eve mi giderim, arkadaşlarıma takılırım derken hani geldik güneşi batıralım öyle eve gidelim dendi. İyi oldu. Bisikleti de Bahadır'ın arabaya bıraktık. Sıkıştırdık yani. Dolayısıyla e, yine Bodrum'a özgü bir şey yapacağız. Sahile indik işte ve birer duble rakı içeceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşelim. Siz de kendinize bu arada çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aynen, bir su yok mu? Su, çok azıcık su yok.
Deniz.
Aynen, bir dakika. Ver abi peçete bana. Peçete ben de getirdim. Son dakika dedim bunlar.
Peçeteyi ıslat gel.
Aynen. Zorluyorum seni, zorluyorum seni.
Neredesin ya?
Ulan şimdi uyandım valla. Aferin diye bir ilaç içtim.
Ha.
<laughs> Merhaba.
Aa, aferin yapıştırır.
Ne haber?
Merhaba. Ne haber, nasılsın?
Merhabalar. İyidir, teşekkürler, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aferin uyku yapıyor abi, aynen.
Nasıl yeni imajım abi? Dört buçuk numara mı yok?
Dört buçuk iyi olmuş ya.
Aa.
Dört buçuktan beş o.
Aynen dört buçuktan beş.
Siz mi yaptınız bunu? Ha, bu ev, ev yapımı. Gayet iyi.
Değil mi? Sosu güzel ya, değil mi? Bu mekan.
On numara.
Küçük şişeye su koyuyorsun. Su, su şişesine.
Ben de şunu da içebilir miyim?
Hı hı.
Tabii
İçine beş
Sen suyu
tabii iç iç.
kaşık tuz koyuyorsun.
Full.
Normal tuz.
Keşke birazcık daha bardak getirelim ben. İki tane
Çalkalıyorsunuz.
Yo, ben getirdim.
Günde beş kere abdest alır
getirdim ama.
Gargara mı?
gibi burnunuza çekip beş altı kere günde burna
Yok, burundan.
Bu
çekip sümkürüyorsunuz.
Sen tek mi duble mi? Bu,
bu rakıyı
Birazını da ağzınıza alıp gargara
bu bizim rakı.
Ha.
yapıyorsunuz.
Ne yapıyorsun?
Günde beş altı kere.
o geçen içtim ben. Bak bundan içtim.
Bu virüsün aşağı
Buna bir tadına bak. Bunu yeni yaptım ben.
O zaman
inmesine engel oluyor.
Öyle mi? Zaten aşağı indi mi
sana da mı ondan koyayım?
Ha.
gitti yani.
Aşağı
<laughs>
Tabii.
indi mi gittin zaten.
Biraz
Ve sık sık su içip boğazı yumuşak tutmak lazım.
kek gibi ben içiyorum onu.
Rakı da olur.
Biraz konsantrasyonu şey.
Ben geçirdim.
Rakı mı o da?
Rakı rakı.
Ha.
Şu iyi mi? Ben böyle içiyorum. Çok mu bu?
Ha, evet evet çok güzel.
Bu acı mı?
Valla karışık.
Biraz önce hallettim ben o işi.
Yani Rus ruleti.
Ama işte oldum diye bir kere olmamak, olmayacağım diye bir şey yok ya.
Bu bizimki ha?
Olmayacağım bir de.
Yerine koyuyorum. Ali içecek mi?
Nasıl olmayacak oğlum?
Olmayacağım abi.
Domuz gribi mi oldun sen de?
Ben de olmuyorum, evet.
Domuz, ayı, maymun ne varsa hepsini oldum.
Ah canım ya. Çok kötü, çok.